Ne güzel kekler. Ben kendim için bir dekor seçmeye hazırım. Vay canına, marmelat solucanları harika. Yine kaç tane olduğuna baksana. Şimdi tekerleği çevirme sırası sende. Korkarım daha az lezzetli bir şey alacağım. Biliyordum. Gerçek solucanlar iğrençler. Ay, ne kadar korkunç görünüyorlar. Bunu pastama koyamam. Yapacak hiçbir şey yok. İstesen de istemesen de zorundasın. Bunu görmemek için gözlerimi kapatacağım. Anneciğim hareket ediyorlar. Bu çok korkunç. Neden bu kadar az? Hepsini indirmeliyiz. Senin bu kadar acımasız olduğunu bilmiyordum Kate. Seni arkadaşım sanıyordum. Evet, çok da güzel görünmüyor ama benim hatam değil. Kurallar böyle. Bunu ağzıma sokmak istemiyorum. Solucanlar hareket edecek. Böyle bir şeyden kesinlikle kurtulmayacağım. İğrenç. Bunu dekorsuz bir pastayla hemen yemeliyim. Yine de iğrenç. Solucanların tadı ıslattı onu. Sanırım yüzüme sürünen bir şey var. Hayır, sadece bu olmasın. Yine solucanlar. Onlardan bıktım artık. Saçında bile var. Bunların hepsi ne zaman bitecek? Daha dikkatli olabilir misin? Az önce burnumun altından bir solucan uçtu. Her şeyi yemen iyi oldu ve sadece benim marmelatları solucanlarım kaldı. Daha iyi bir dekor düşünemezsin. Eminim sadece pastamı süslemekle kalmayıp aynı zamanda daha lezzetli hale getirecekler. Bak ne kadar güzel oldu. Bunu denemek istiyorum.
Hello.
Ne kadar lezzetli olduğunu bilemezsin. Tek seferde tüm pastayı yemeye hazırım. Daha iyi bir kombinasyon düşünemezsin. Kate, bana da verir misin? Bir dilimcik olsa bile. Lütfen. Saçmalama, buna umma bile. Başka bir cevap beklemiyordum zaten ama neyse, şimdi sana göstereceğim kızım. Bu ne böyle, saldırı mı? Pastamı koruyabilirim. Bakalım kim daha güçlü olacak? Kendini savun. Sen kendini savun. Nasıl saldıracağımı biliyorum. Bu bir darbe. Sen çok iyisin. Pasta için her şeyi yapmaya hazırım. Kaybettim. Pastayı tadamayacağım. Bunu sana hatırlatacağım. Bende olgun ve yeni plan var. Ne yapıyorsun Mina? İşte bu. Pasta kesinlikle benim. Peki, çok güzel. Kirli. Önce ben döndürüyorum bunu. Hayır, beni uçurmak mı istiyorsun? Bu ne rüzgar? Olamaz. Bunlar acı biber. Sonunda tatlı bir şey aldın. Bakalım bundan nasıl başa çıkacaksın? Eminim bu sefer şans benim tarafımda olacak.
Sana jelibonlu gözler mi verildi? Bu haksızlık. Neden? Her şey adil. Kader böyle karar verdi. Şu şekerlere baksana. Üzerinde ne kadar güzel görünüyorlar. Aman tanrım, bu en iyi lezzet karışımı. Pastayı sonsuza dek hatırlayacağım. Ben de denemek istiyorum. Daha neler? Sen benimle paylaşmadın, ben de paylaşmayacağım. Deli kız, neredeyse beni incitiyordun. Ama şimdi kesinlikle pastama teşebbüs etmeyeceksin. Ve neden bana bu çatal verildi? Ellerimle yiyeceğim. Çok daha lezzetli. Ayrıca bir seferde ağzınızda çok daha fazla alabilirsiniz. Bunun ne kadar lezzetli olduğunu hayal ediyorum. Pasta değil, çok bir rüya gibi. Haklısın ama bir dezavantajı var. Çok çabuk bitti. Geriye sadece jelibon gözü kaldı. Ya da onu atsam ve yakalasam. Hayır, ıskaladım. Bunu nasıl yapabildim? Kaderin gerçek bir hediyesi. Yine de jelibon denemeye başardım. Şimdi acı pastanı ye. Onu hatırlattığın için teşekkürler. Tamam, dekorasyonla başlayacağım. Bu arada oldukça iyi çıkıyor. Bu renklerin ne kadar iyi birleştiğine bakın. Şimdi pastanın tadına ne olduğunu öğreneceğiz. Onsuz da yapabilirdik. Görünüşe göre hiçbir yere gidemeyeceğim. Bunu denemek zorundayım. Şimdiden acıyı hissediyorum. Biberleri sevmiyorum. Neden bu kadar az? Bir kere de birkaç parça al. Görürsün sen, bunun hiçbir faydası olmayacak. Beni küçümsemeye çalışma. Sonuna kadar bitir. Tamam. Umarım artık mutlusundur. Hayır, sanırım yangın çıkacak. Anneciğim, yanıyorum. Görünüşe göre abarttım. Tüm biberleri yememeye zorlamamalıydım. Dayan Kate, sana su dökeceğim. Çok iyi ya, teşekkürler. Önce çarkıfeleği ben döndürüyorum. Kaktüs, vay canına. Ama dikenli o. Onu nasıl yiyeceğim? Bir saniye. Sanırım burada bir hata var. Tekerlek kızartılmış üzerinde durmuş. Tamam tamam, hile yapamayacağım. Evet, beni kandıramazsın. Şimdi tekerleği ben çeviriyorum. Ve sezgilerim göre lezzetli bir şey alacağım sakız. Sezgilerim beni yanıltmadı. Vay canına, ne kadar çeşit var. Bana bunlardan birini verebilirdin. Hayır, hepsini kendim denemek istiyorum. Renkleri birleştirirseniz çok güzel parlak bir şey olacak. Tanrım, ne kadar iştah açıcı kokuyor. Yemek yemek için kendimi zor tutuyorum. Bu gerçekten harika çıkıyor. Keşke böyle bir pasta alsaydım. Dekor için tüm sakızları kullanmak gerekli değil. Birini yiyebilirim. Haklısın.
Bak bir kalp oldu. Ne güzel. Vay canına, bu doğru, çok tatlı. Bence tüm kompozisyonu mükemmel bir şekilde tamamlayacak. Bu dahice, sen harika bir dekoratörsün. Teşekkürler. Sonunda en önemli bir an geldi. Sahip olduğum şeyi deneyebilirim. Hiç şüphem yok, çok lezzetli olacak. Evet, yüzde yüz haklısın. Hepsini yiyene kadar durmayacağım. Kate, ama sen her tarafına bulaştırdın. Feribyan nerede? İtiraf et, sadece beni kıskanıyorsun. Vay canına, sakızdan baloncukları şişirebileceğimi tamamen unutmuşum. Belki de durmalısın. Bu balon çok beni korkutuyor, çok büyük. Tamam, buna bir son vermeliyim. Üzgünüm. Sen ne yaptın Mila? Senin yüzünden sakız içindeyim. Bu çok kötü. Ama senin hatan. Sana durmanı söylemiştim. Of, ne kadar dikenli bir kaktüs. Onu yiyemem. Bir şeyler düşün. Bunlar senin sorunların. Bir fikrim var. Onu hayata döndürmeye çalışacağım. Korkarım bu makas işe yaramayacak. Daha küçük bir şeye ihtiyacım var. Bunlar da çok büyük. Ama bunlar çok iyi. Kaktüsümü hemen kesebilirim. Bu dikenler ona yakışmıyor. Planın buymuş demek. Dahice. Teşekkürler. Umarım şimdi kaktüslü pastamı yiyebilirim. Ama neden bu kadar uzun sürdü? Zaten uykuya gidiyorum. Hey, uyan! Kendine ne izin veriyorsun? Acı çekiyordum. Çabuk pastanı süsle ve ye. Bildim. Kaktüsümü rende üzerine ovmamız gerekiyor. Sonra dekor için kullanmamız çok daha kolay olacak. Bak ne kadar iyice yaptım. Harika bir iş çıkardım. Çok sevindim senin için. Tadı nasıl olduğunu öğrenme zamanı. Kaktüs biraz acı ama yani genel olarak fena değil. İşte mükemmel.
Kahvaltılık gevreğine bayılırım. Durun, bu doğru mu? Suzy, neredesin?
Umarım en azından şimdi beni rahatsız et... Ne?
Suzy, acil. Aa, bak, başka bir deneyim buldum. O hayatımda gördüğüm en güzel şey.
Görünüşe göre benden boya istiyorsun. Tamam. Benim için ne yapmazsın ki? Pekala Alex, hazır mısın? Önce sütü bir tabağa dökmen gerekiyor. Nereye? İçemezsin. Aksi takdirde deney için süt kalmaz.
Suzy hazır. Şimdi senin sıran. Boyayı doğrudan sütün içine damlatman gerekiyor.
Ama bensiz kesinlikle bunu başaramazsın. Bu boyalar güçlü bir erkek eliyle açılmalıdır. O yüzden onları bana ver. Oh, ben yardım edeceğim ama şimdi tüm boya üzerimde.
Pekala erkek, sütün içine boyayı ben dökeceğim. Yoksa her şeyi dökeceksin. Ve denemenin gerçekleşmesi için bir damla deterjana da ihtiyacımız var.
Vay be, işe yaradı. Böyle bir şey mümkün olduğunu bilmiyordum. Dahice. Suzy. Aa, nereye döküyorsun? Su olmadan da büyüyebilirim. Bak, senin için başka bir TikTok var. Bu sefer bir çiçekli.
Harika, bende de tam da beyaz güllerim var. Umarım deney için uygunlar.
Bakın ne kadar taze ve tatlı meyvemiz var. Onlardan doğal meyve suyu hazırlamanın zamanı geldi. En çok çilekleri severim. Meyve suyu da çilekli olsun o zaman.
Ama neden bununla duralım? Farklı farklı meyve suyu olsun o zaman.
Hazır. Suzy, en çok seveceğin rengi seçebilirsin.
Seçim yapmak çok zor. Tüm renkleri deneyeceğim.
Pekala, tek yapmamız gereken beklemek. Bu zamanı en eğlenceli oyunlarla geçirebiliriz. Aa, Suzy, şuna bak, işe yaradı.
Gerçekten de öyle. Dürüst olmak gerekirse bunun işe yarayacağını son ana kadar inanmamıştım. Alex, üzgünüm ama tüm bu çiçekleri ben alacağım.
Hey Suzy. Yine kulaklık dolayı beni duyamıyor. Dikkatini çekmemiz gerekecek. Ya da sadece omuzuna dokunabilirim. Bak, bu sefer gerçek tarif getirdim. Hadi gidip bu lezzetli yemeği hazırlayalım.
İlginç. Tamam Alex, senin için müzikten bile vazgeçmeye hazırım. Hadi. Skittles var. Öncelikle renklere göre ayırmamız gerekiyor. Ve ancak o zaman şekerleri bir şeye sığdırabilirsiniz.
Mısır şurubuyla hiç işim olmamıştı. Hmm, güzel kokuyor. Bakalım bu meydan okumadaki göreviyle nasıl başa çıkacak?
Buzdolabında tutarsak şekerimiz hazır olacak. Hadi şişe. Aa, şekerlere ne oldu? Neden hepsi karışmış? Garip. Alex, işte bizim lezzetli yemeğimiz. Denemenin zamanı geldi. Önce sen.
Söve söve. Böyle lezzetli malzemelerden yapılmış lezzetli yemek iğrenç olamaz. Oh, çok lezzetli.
Aynen. Hadi Alex, beni rahatsız etme. Görmüyor musun meşgulüm?
İnan bana, bende bundan daha ilginç bir şeyler var. Evde böyle doğaçlama bir yanardağ hazırlayabileceğini biliyor muydun?
Ee, anca şeker bardağı girdiğinde gelebilirim. Tamam, <laughs> ikna ettin. Şimdi başlama zamanı. Bunu Hindistan cevizi yağı ile yapacağım. Yanardağın temeli olacak. Bakın bu bardakta ne kadar aptal görünüyorum. Devam edelim. Yağ suyla karıştırılması gerekiyor ama hepsi bu kadar değil. Boya zamanı geldi. Yanardağ parlak ve unutulmaz bir şeye dönüştürecek.
Oh, Suzy, kapı açıldı. Orada hayalet mi var?
Tam olarak değil. Bu ilk yardım çantasının içinde gerçekten ihtiyacımız olan bir şey var. Bu da aspirin. Bu bardağı hapı attığında volkan hazır olacak.
Güzellik. İşe yaradı. Parmağımı içeri sokarsam ne olacak acaba?
Ne kadar güzelim ben.
Suzy, oh korkuttuğum için özür dilerim. Sana en güzel deneyi getirdim. Bir gökşağı yapabilecek miyiz? Kontrol edelim.
Bu sefer gerçekten ilgimi çektin. Sonunda ne yapabileceğimiz acaba? Skittles'la başlayalım. Çok da fazlasına ihtiyacım yok. Şekerleri bir halka şeklinde dağıtıyoruz.
I've got it. Birini alabilirim ve...
Hayır Alex, bu deneyim için.
Kelimelerle de söyleyebilirdin. Şimdi elim ağrıyor.
Şimdi olmaz. Bu suyu Skittles şekerlerine dökeceğim.
İşe yaradı. Vay be. Çok güzel. Sonunda lezzetli bir şeyin tadını çıkarabiliyorum. Oh, yanımda pipet getirdiğim iyi olmuş. Bu çok lezzetli.
Dişlerini görmeliydin.
Suzy, yine buradayım. Yine deneyle.
Rahatsız etme, gördün mü? Tam ortasından vurmaya çalışıyorum.
Bu önemli. Şuna bak. Balonla deney yapmak istemiyor musun? Bu çok ilginç.
Evet öyle. Tamam Alex, herkesi ikna edebilirsin sen. Gidelim. Bu deneyim için zaten şişelerimiz var.
Suzy, bu bir hediye senin için.
Well, thank you very much. Hapçi! Ah, bu tür çiçeklere alerjim var. Hemen deneyime başlamamızı öneririm. Öncelikle kabımızı sirkeyle dondurmamız gerekiyor.
Oh, hazır. Evet, sirke berbat kokuyor. Ama bu durmak için bir sebep değil.
Aynen. Denemenin kalan bileşenleri burada. Geriye kalan tek şey balonu almak. Hemen huninin ucuna yerleştirebiliriz. Ve içine sodyum doldurmamız gerekiyor. Böylece tüm sodyum topumuzun içinde olacak. Bundan sonra en ilginç şey başlıyor. Balonun sirkeyle kabın ucuna takılması gerekiyor. Bundan sonra tüm sodyum yavaşça doğrudan sirkeye dökülecek.
O işe yaradı.
Vay be, daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Acilen Suzy'ye gitmemiz gerekiyor. Yine de neden gideyim? Aa! Kaykay yapmayı öğrenmeye değer. Aksi takdirde yanlışlıkla kafamı kaybedeceğim. Suzy, sana bir önerim var. Kafanı kaldır. TikTok'ta ne bulduğuma baksana. Kaykayımızı kendimiz özelleştirebiliriz.
Peki kaykayın var mı?
Evet ama onu vermeyeceğim. Onu böyle de seviyorum.
Ya sana kek ısmarlasam?
Hayır, o kadar kolay satmayacağım.
Tamam, o zaman kaykayı özelleştirmeyeceğiz. Neden bu sıkıcı gri MacBook'u süslemiyoruz?
Harika fikir. Suzy, hadi gidelim.
Vay canına, bu çok kötü kokuyor.
Çünkü daha iyi hazırlamamız gerekiyor. Benim gözlüğüm, maskem de var. Bebeği boyayacağız.
Kıpırdama. Yeşil boya bilgisayar için gerekiyor. Daha bitirmedim. Vay be. Alex, tam zamanındasın. Biraz kremaya ihtiyacım var. Onun yardımıyla bir gülen yüz çizeceğim. Ve tüm her şeyin üzerine siyah boya fışkırtmam gerekiyor. Pekala, gereksiz her şeyi temizlemenin zamanı geldi Alex. Çiçekleri rahat bırak. Acaba MacBook'u süslemeyi başardım mı? Tadam! Şuna bakın. Dünyada hiç kimsenin böyle bir şeye sahip olmadığı kesin.
Böyle bir MacBook'tan kesinlikle başka kimse de yok.
Ne kadar ilginç. Aa, aa, zavallı dişlerim. Pekala, patlamış mısır bitti. Sadece tahıllar kaldı.
Peki ne olmuş? Bu kendi başımıza patlamış mısır hazırlayabileceğimiz anlamına geliyor. Seninkinden daha lezzetli.
Hadi gidelim. Alex, önce o tavayı kafandan çıkarmam gerekecek. İçine hala bütün tahılları doldurmam gerekecek. İşte böyle.
Ben de şekerden sorumluyum. Onlarla patlamış mısırımız çok daha parlak ve daha tatlı olacak.
Sanırım başaracağız. Bu kadar çabalamamız boşuna değil.
Hadi öğrenelim. Hmm, gerçekten başardık. Tadına bakma zamanı.
Leziz. Hayatımdaki en iyi patlamış mısır.
İnanılmaz derecede lezzetli.
Of, küçük bir pizzam var. Benimse orta boy normal pizzam var. Güzel kokuyor. Kızlar, kocaman bir pizzam var. Onu nasıl yiyeceğim? Benle başlayalım. Hmm, pizzamı çabucak halledebilirim. Ama kesinlikle kirlenmeyeceğim. Birkaç ısırıklık pizza. Devam et anne. Aa, tabii. Sana baktım ve bana aklıma harika bir fikir geldi. Şimdi onu keseceğim. Ama sadece üçgen parçaları değil. Bu çok sıkıcı. Sarmal yapacağım. Baksanıza. Kimse böyle bir şey hiç yaptı mı? Tabii ki hayır. Benim özel yöntemim. Ve bu pizza yemenin çok hızlı bir yolu. Üçgenleri yemek artık ilginç değil. Gözlerinizin önünde pizza kayboldu. Benim de ilginç bir fikrim var. Bütün pizzaların parçalarını birbirinin üzerine yığacağım ve sonra bir pizza pastası olacak. Hazır. Tadabilir ve tadını çıkarabilirim. Kızlar, bayıldım pizzaya. İnanılmaz resmen. Ama çok doydum. Jill, bir fikrim var. Nancy, hadi yapabilirsin. Hadi Nancy, sen bir savaşçısın. Pes etme. Hadi hadi. Aa, evet, ben savaşçıyım, yapabilirim. Yedim, yaptım. Evet, Jill ona yardım etti. Nancy, sen harikasın. Ay, ne kadar da tatlı bir lollipop. Bende kocaman bir lollipop var. <laughs> Aynen. Siz büyük görmediniz. Baksanıza Jill, elinde ne tür bebek var. Bu bebek değil, bu benim küçük lollipopum. Küçük olmasına rağmen yine de lezzetli olacak. Nancy, baksana, çok komik. Ne gülüyorsunuz ya? Neredeyse bitti. Ama ben şimdi tadını hissetmiştim. Neyse Nancy, senin sıran. Aa, seve seve. Hadi bakalım açalım. Çok kolay yaptık. Aa, en özür dilerim. Tamam, nerede kalmıştık? Hmm, ne kadar lezzetli. Acaba ne zaman bitecek? Sonsuz resmen. Hmm, bir fikrim var. Ne? Bardak mı? Evet. Ve şimdi onu kızartacağız. Kızlar, şimdi göreceksiniz. Ve işte lollipopum şimdi bardak içinde ve lezzetli içecek oldu. Tadına bakalım. Hmm, lollipop sıvı şeklinde çok daha lezzetli. Ama hızlıca bitti. Nancy, dikkatli olabilir misin? Ya korkuyorum, endişeleniyorum. Ee, tamam, az kelime en çabuk lollipopunu ye. Aynen, denemek istiyorum. Ay, çok ağır kızlar. Kaldıramıyorum, yardım edin.
Çek, çek, çek. Of, yoruldum. Burada bir deve ihtiyacımız var veya harika bir fikrim var. Kızlar dikkat edin. Soğan lollipopu paramparça edeceğim. Birkaç vuruş daha ve kesinlikle bitecek. Az kaldı. Hadi ama. İşte bu. Lollipop hazır. Şimdi yiyebilirim. Planım işe yaradı. Tadına bakalım. Hmm, leziz. Bir tane daha istiyorum ve daha fazlasını istiyorum. Ah, burada çok az şey kaldı ama bunu da bitireceğiz. Ah, hayır. Dünyadaki en küçük kola şişesini aldım. Ve bende normal bir şişe var. Çok iyi. Buraya bakın. Bu dev bir kola şişesi. Vay canına Nancy. Bu şişe mi? O kadar küçük ki. Gülmeyi onu dinleme onu küçük şişem. Sen dünyanın en tatlı kolasısın. Hmm, evet. Nefis bir şey. Daha fazlasını istiyorum. Ne, bitti mi? Endişelenme Nancy. Ben devam ederim. Şimdi senin tadına bakacağız kola. Aa, çok tatlısın. Hmm. İyi ya Jim. Ee, bunları nasıl yiyeceğim? Onları çıkaramıyorum. Hayır, buraya gelin. Ha, evet. Hey, parmağım sıkıştı.
Okay.
Hadi sana yardım edeyim. Hadi çık oradan. Başaramadım Nancy. Her zamankinden daha kolay. Ya ihtiyacımız olacak. Gel buraya parmak. Seni kurtaracağım. İşte böyle. Şimdi çıkarabilirsin. İşte bu. Devam edelim. Evet, devam et. Kolayca açıyoruz. Ay, çok ağır. Neden bu kadar kocaman ve ağır? Ama aynı zamanda süper lezzetli. Kızlar kıskanmayın. Bu muhteşem. Ee, aslında berbat görünüyor. Ne diyorsun? <laughs> Evet, çok tatlıyım. Şimdi yalayacağım. Ve yine küçük çikolatam var. Bana bu da yeterli. Yaşasın. Kızlar, kocaman çikolatam var. Bakın ne kadar büyük. Aa, bir fikrim var. Küçük bir çikolata için küçük bir mutfak. Öncelikle güzelce böyle pişireceğim. İçine koyacağım. Tencereye aldım. Ve eriteceğim. Ve tabii ki süt ekleyeceğim.
Açıyoruz ve eritiyoruz. Sıcak çikolata oldu. Küçük bir bardağa dökelim. Aa, o kadar tatlı ki yemek bile istemiyorum. Ama yine de nefis. Aa, bitti artık. Bitirdim çikolatamı. Sırada kim var? Aa, şimdi ben. Çikolatayı serbest bırakıyoruz ve ısırıyoruz. Ay, bu inanılmaz derecede lezzetli bir şey. Tamamdır, işim bitti. Ne bakıyorsunuz? Uzun zamandır çikolata yemedim. Özledim işte. Tamamdır. Nasıl yesem bu çikolatayı? Hmm, buldum. Kızlar yakından izleyin. İşte bu. Ne kadar iştah açıcı. Devam edelim. Bu devasa çikolatayı ezmek için tüm gücümü topladım. Neyse, sen resmen Hulk'sun. Evet, sadece çok güçlüyüm. Şimdi sanat eseri yapacağım. İşte çikolatalı ev. Harika bir şey ama tabii ki onu yiyeceğim. Aa, ne kadar lezzetli. Ah, bir fikrim var. Bakın evdeyim. E, çatısı da fena değil aslında. Kızlar bana öyle bakmayın. Bu benim çikolatam. Hepsini kendim yiyeceğim. Aa, duvarlar çok ağır. Peki siz nasıl bir tada sahipsiniz? Hmm, çok az kaldı. Son dilim. Ve tamamdır. Yaşasın. Sonunda şanslıyım. Kocaman bir Oreo. Vay canına, gerçekten şanslı. Ama biz değiliz. Küçücük bir kurabiye aldım. Ama neyse, üzülmeyeceğim. Tadına bakacağım.
Oh yes.
Ah, leziz. Bu arada sütüm var, içebilirim. Kızlar, hadi sizin için. Gerçekten fazla bol bol süt aldım ama duramıyorum. Çok lezzetli. Tamam, sıradaki kim? Neyse hadi. Aa, aynen evet. Şimdi ben. Hmm, tadı güzel galiba.
Hmm.
Evet, bayıldım. Hadi Oreo, dal sütün içine.
Duh.
Of ya, hadi. Kaptan Oreo sütlü okyanusta kayboldu. Neyse, sizi bulacağım. Ham. Oreo, ne yapıyorsun orada? Aa, işte Kaptan Oreo geliyor. <laughs> Yine de seni yiyeceğim. Hadi koşamazsın benden, kaçamazsın.
Ben bitirdim. Jill, sen kaldın. Evet, kesinlikle öyle. Bir bardak süt çok küçük ama yine de denemeye değer. Of, hayır, olmuyor. <laughs> Jill, çok komiksin. Hmm. Ama neyse. Bir fikrim var. Sadece sütü Oreo'nun üzerine dökeceğim. Bu kadar. Tadına bakabiliriz. Kızlar, bu çok lezzetli. Ama en lezzetlisi o kreması. Baksana, tut şunu. Ah, ne kadar çok. Ha? Teşekkürler. Bayılıyorum Oreo'ya. Ne kadar lezzetli. Aa, bence bitti.